Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması yapıyoruz. Yanımda Bebek Sonic var.
Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Sonic.
Bebek Sonic'le birlikte arkadaşlar yapı kapışması yapacağız. Bakalım kim daha güzel yapı yapacak. Bugün yapacağımız karakterler, yapacağımız hikayeler e, tamamen arkadaşlar yeni. Yani bunları hiç yapmadık.
Evet, asla ve asla yapmadı. Hatta biliyorsunuzdur, tam nerede koymuşsundur kutular şimdi.
Küçük resimde görmüş olmanız gerek arkadaşlar. Ters yüzleri yapacağız. Inside Out iki olanını yapacağız arkadaşlar. Onları yapacağız. Neşeli. E, ondan sonrasında birkaç tane daha yapacağız. Onları da söylemeyeyim. Videonun diğer devamında görürsünüz.
Hadi Caniş, hadi Enes amca başlayalım.
Arkadaşlar hazırsanız da like attıysanız da şeyinizde, cipsinizde, çerezinizde aldıysanız arkadaşlar başlıyorum hazırsanız. üç, iki, bir. İlk yapacağımız karakter Neşe. Neşe yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız Neşe yapmaya başlayalım. Ben tabii ki de hile yapacağım arkadaşlar. <laughs> Her zaman yaptığım gibi hile yapacağım ve Bebek Sonic'i <laughs> trolleyeceğim. Hazırsanız arkadaşlar Neşe'yi, Neşe'yi direkt buraya e, buraya böyle slash slash pasteyle atıyorum. Atıyorum arkadaşlar hazırsanız pasteyi. Bu karakterleri de tanımıyorsanız şimdi atınca göreceksiniz. Attım. Aha geldi. Yaşasın. Arkadaşlar bakın işte bu Neşe. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi hatırlayacaksınız. Yüzünü görünce büyük ihtimalle hatırlamayanlar varsa hatırlamış olacak. Güzel bence. Bebek Sonic'inkine on bin basar yine. Hani az çok da olsa bakın şöyle göstereyim. Bu karakteri hatırlarsınız şimdi. İsmi Neşe. Mutluluk falan vardı. Aa, Bebek Sonic ne yapıyor? Aha. <laughs> Şimdi sıra Bebek Sonic'te. Çok güzel değil arkadaşlar. Yine bunun pro mimarımız yaptı. Ben ondan aldım. Tabii çok kötü de değil. Bence güzel gayet. Ben beğendim. Şuradan şöyle hazırsanız arkadaşlar şurada gizli sandığım var. Gizli sandığımdan trollerimi alayım ve Bebek Sonic'i trollemeye başlayayım. Hazırsanız başlıyoruz. İşte aldım arkadaşlar. Balta aldım. Şimdi bir de slash V yapıp kendimi görünmez yapıyorum. Tada! İşte oldum. Bebek Sonic'e bak. Bu ne be? <laughs> Bu ne be? Buraya katman kayasını nasıl koydu bu?
Vay be, ne kadar tatlı oluyor Nece. Üç dakikada yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum zaten.
<laughs> Gözleri yormuş. Arkadaşlar şimdi şuraya ben bir tane bundan koymak istiyorum.
Of of, ne kadar gücü oldu saçlar da ne kadar güzelmiş bu kızın. Aynı benimkine benziyor.
<laughs> Doğru söylüyor arkadaşlar. Mavi ırkı olarak gerçekten benziyor bu arada. Bakın göstereyim. Şöyle bu Bebek Sonic'in saçı, bu da Neşe'nin saçı. Mavilik olarak gerçekten benziyor.
Biraz daha hızlı olmalıyım. Ondan sonra yatağını büyük ihtimalle. İşte ne güzel oldu ya saçları maçları.
<laughs> Ağzını falan yapmadı ki. Ağzını falan yaparsa arkadaşlar belki o zaman güzel olur.
Bunu da böyle yapalım. İşte gücü oldu. Şimdi şuna ağaç tarafına gideyim de şunu da şöyle koyayım. İşte tamam. Aa, bu önünü ben böyle bir şey koymamıştım ki.
<laughs> Niye niye ne? Aa.
Aa! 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 Ona patladı ne? Oğlum ne? Babasına zamanım gitti ya.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağım. Bakın şimdi. Bu mavi ya, bu saçı ben kırmızı yapayım, kırmızı. <laughs> Bakın şimdi şurayı slash post bir yapıyoruz. Şuraya da gelip arkadaşlar post iki yapıyoruz. Sonra replace açacağız. Post iki. Sonrasında replace. Bu, bunun şey bloğun rengi neymiş arkadaşlar? O bloğa ben bir bakayım.
Of ya, yeniden yapmam gerek. Of ya.
<laughs> Şöyle. Heh, ben bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Slash replace. Şöyle otuz beşe galiba üçte arkadaşlar otuz beşe on dört yapmalıyım bunu. O otuz beşe üç. He şimdi oldu.
Ne? Lan oğlum ne oluyor lan? Yine ne oldu lan, yeter ya. Bu ne ya? Bıktım ya, bıktım ya. Enes amca, Enes amca, Enes amca. Bakın bu ne? Abo! Abo! Bunu nasıl yaptı bu adam lan oğlum lan?
<laughs> Kaç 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 kaç. Çabuk şu bacağından çıkayım ben de şeyinin. Buradan şöyle hop. Tamamdır. Evet süremiz doldu. Arkadaşlar dolmamıştır büyük ihtimalle, ben saymadım ama siz içinizden sayın. Evet süremiz doldu.
Nasıl doğdu? Hop hop hop, doğamaz, doğamaz.
Doldu doldu. Hop hop hop, çek elini çek elini çek elini. Bitti bitti bitti, süre bitti.
Tamam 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 ya, of ya.
Bir şey söyleyeceğim bebek Sonic. Neşe bir kere kırmızı saç değil ki.
Ya he, sen yaptın yalancı.
Ben mi yaptım? Ben kendi işime bak bak. Ben buna üç dakikadır uğraşıyorum. üç dakikadır.
O üç dakikada sen bunu yapıyorsan on dakikada ne yaparsın Allah beni ya? Bununla bunun arasındaki farka bak.
<laughs> Ne var bebek Sonic, yapamaz mıyız?
Yapamazsın tabii. Hile kullandın değil mi yine?
Yo, hile falan yok. Arkadaşlar yazmayın yorumlarda sakın. Yani yazın, hile yok deme.
Ya sen hile yaptın, yemin et lan yapmadın ha.
Ee, arkadaşlar siz e, şey yaparsınız. E, bir şeyler söylersiniz bebek Sonic'e. Yok, yoktur değil mi arkadaşlar? Sakın söylemeyin arkadaşlar.
Ya of ya. Arkadaşlar bu hile yaptı değil mi lan?
Yine bebek Sonic, ne yapıyorsun? Bozuyorsun karakterimi. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ya hayır, yapamazsın onu, yapamazsın.
Of ya. Ee, ben sen kazanamazsın tamam mı? Ben kazanacağım.
Hayır, kazanamazsın. Yorumlarda yazsın arkadaşlar kimin kazanıp kimin kazanmadığını.
Al hocam, al bir tane de böyle patlattım.
İyi yap. Ben de seninkini gidip patlatacağım.
Bana ne, bana ne?
<laughs> Arkadaşlar sizce kim kazandı? Belki sen kaç veriyorsun bana?
Ben iyi gücü olmuş bu ama bana ne?
Tamam. Ben de seninkine çok kötü veriyorum. Çünkü gerçekten çok kötü olmuş. Şu saça bak. Kırmızı saçtan mı olur Neşe?
Of ya. Sen yaptın yalancı.
<laughs> T N T, T N T koyuyor. Yazık bebek Sonic. Ne oldu? Kaybettin.
Sen konuşun oğlum. İkinciye başlayalım hocam. Hile yapma lan yiyorsa.
Tamam, hile yapmıyorum yiyor. Yiyor tamam, gel lan gel. Tabii ki de hile yapacağım arkadaşlar. Sadece bebek Sonic gaza getiriyorum çaktırmayı. Evet hazırsan ikinci tura geçelim arkadaşlar. Bu sefer öfkeli yapacağız. Kızgın. Hazırsanız arkadaşlar ikinci turla beraberiz. Şimdi şu blokları alalım. Hazırsanız şimdi yine hilemi yapacağım. <laughs> Şimdi slash slash paste eksi A yapacağım arkadaşlar bu sefer. Eksi A herhangi bir şey bir şey çarpmaması için, yani bir blok varsa mesela şurada bloklar varsa gösteremiyorum şu anda. Blok varsa onu falan yok etmiyor. Hazırsanız Attım. İşte tada! Nasıl arkadaşlar? Kızgın, gerçekten öfkeli, gerçekten öfkeli bence. Bu çok güzel olmuş ya. Ben bunu çok beğendim. <laughs> Baksanıza şu kaşlarını çatmış, sinirli gözüküyor bayağı bir. Bir de şurada alevler olsa tam olacak. Tam ale yani şey olacak, öfkelenmiş olacak. Ama şu an çok güzel. Şimdi hazırsanız arkadaşlar şuradan diğer trollerimi alayım. Bu sefer slash slash troll komutunu da kullanacağım arkadaşlar. İlk olarak şuradan birkaç tane trollümü alayım. Aldım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak slash V'mizi yazalım. Yani görünmezliğimizi yapalım. Bakalım ne yapıyormuş bebek Sonic.
Valla çok kışkın oynuyor. Bu sefer ben kazanacağım. Bu adamı yapmasını çok iyi biliyorum ben.
Bebek Sonic bir şeyler yapıyor yine arkadaşlar. Kravatını yapıyor galiba şu an. Şimdi arkadaşlar troll menümüze girelim. Gördüğünüz gibi burada troll menülerimiz var. İlk olarak troll menüyü yapmadan önce şöyle şuraya bir tane T N T sallayayım arkadaşlar. Hem de nasıl bir T N T sallayacağım? Gökten raylı bir T N T.
Çok güzel oynuyor. Bunu böyle yapalım. Evet, evet. Çok iyi.
<laughs> Kendi kendine arkadaşlar gaza getiriyor kendisini. Şimdi şuradan şöyle yo, yukarıdan sallamam gerek ki arkadaşlar yere düştüğünde patlasın. Şöyle hazırsanız gidiyor. Uhu, hadi bakalım. Sen de haydi yürüyün bakalım T N T'ler. Koşun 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 koşun. İşte hazırsanız arkadaşlar.
O ne la? Abo! O! O! Abo! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Buradan geldi, yukarıdan geldi. Gökten geldi. Gökten. Tövbe bismillah. Allah'ım tövbe tövbe. Ben ne yaptım canım? Tövbe yarabbim tövbe ya. Ki ne oluyor la burada?
<laughs> Arkadaşlar bu sefer gerçekten çok sinirlendi. Şimdi troll menüden de yapalım. <laughs> Herhalde sanıyor ki yani böyle e, herhalde şeytanlar onunla cinler falan <laughs> dalga geçiyor falan sanıyor galiba. Şu an şimdi
Ah! Gördüm, görüyorum, göremiyorum, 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 göremiyorum. Tövbe bismillah. Yarabbim, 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 tövbe tövbe tövbe.
<laughs> Şimdi belki oraya giderken buradaki bütün building'i arkadaşlar şöyle birazcık kırayım, şöyle yok edeyim. Geldiğinde şey yapsın. Ama nasıl yani burada bu building vardı dedi.
Ha? Aa, aba! La ben bunu yapmamış mıydım? Allah Allah, ulan ne oluyor ya? Tövbe tövbe. Yine içinden geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bismillah çekiyor arkadaşlar. Cinler geldi diye herhalde. <laughs> Aslında ben yapıyorum. Ya çok komik böyle seni trollemek ya. Çok güzel tepkiler veriyor.
Ulan bunu yapmam gerek çabuk. Zamanım bir dakika kaldı.
Bir dakikası kaldı, evet bu arada arkadaşlar doğru söyleyeyim. Ee, ne yapsam başka hiçbir şey yapmasam ya. Yazık arkadaşlar. Bunları diğerinde yaparım. Diğerinde yaparım arkadaşlar.
Çabuk, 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 çabuk.
Bir dakikada bir şey yapmayayım. Hatta yardımcı olayım arkadaşlar. Yazık tek başına yapmasın şöyle.
La la la. Neyse tamam oldu.
<laughs> Tamam. Güzel arkadaşlar. Doğru yapıyor şu an. Şu kollarda şöyle yapalım şunun. Heh. Tamam şimdi doğru oluyor. Evet şöyle.
Tamam çok güzel oluyor, çok güzel.
Şuradan da bir tane kol yapalım şöyle. Evet. Buradan böyle bebek Sonic'e yardımcı olalım arkadaşlar. O kendisi yapı yapı.
Allah Allah. Ulan bu konuları ben yapmadım. Nasıl oluyor la bu?
<laughs> <laughs> Arkadaşlar neyse çaktırmadan ben de yardımcı olayım arkadaşlar bebek Sonic. Şurası yanlış olmuş, simetrisi yanlış. Şu düzeltelim şöyle. Şöyle şöyle kır kır kır.
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Gözlerini yapıyor şu an. Ha, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazırsanız şimdi ikinci turu bitireceğim şimdi. Geçeyim hemen ben yerime. Şurada gördüğünüz gibi bebek Sonic bunu yapmaya çalışıyor. Yapamadı pek ama olsun, yapabildiği kadar yaptı. Hazırsan bebek Sonic süremiz doldu. Evet geliyorum.
Gel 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 tamam gel.
<laughs> Bebek Sonic bu ne hal? Ne yaptı sen yine?
Olmuş mu?
Dur dur dur, bitti süre bitti. Hop, yapamazsın yapamazsın yapamazsın. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Ya of, tamam tamam.
Kırarım vallahi, yapma. Bu ne böyle, sakallarına cheddar buluşmuş herhalde. Yemek mi yemiş bu?
Evet burger yemiş burger.
<laughs> Sinirli. Gözlere bak. <laughs> Bebek Sonic komik olmuş bu arada. Ben bunu iyi veriyorum komik olduğu için.
Valla mı? Valla çağıracaksın canım, adamın değilsin.
Sen de gel benimkine bak bakalım. Benimkini beğenecek misin? Of ya, çok yoruldum yaparken. Çaktım arkadaşlar yapıyor. Of bayağı yorucuydu bebek Sonic. Acayip yorucuydu. Neredesin, seni görmüyorum.
E geliyorum nasıl yani? Oha! Sen yine hile yapmışsın oğlum.
Ne hilesi? Kim diyor? Kim diyor?
Lan yürü git bunu üç dakikada ne yaparsın?
Yaparım sana ne, Allah Allah. Yapmışım işte, görmüyor musun?
Oğlum la. Oha gözlerine ne bak, ne kadar ucuyormuş anne. Ulan ben ne yapamadım la anne.
<laughs> Sen yapamazsın bebek Sonic. Bunu anca pro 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 x pro Enes Arslan yapabilir.
Ulan nasıl yapıyor Enes amca, bana da göstersene la.
Sonra sonra videodan sonra sen hatırlat bana.
Oğlum la bana da göster, çok güzel olmuş. Ben bunu tiyat yapayım.
Hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Patlatırsan bak o sunucu çöker.
Nasıl çok mı?
Çöker tabii ki de, manyak mısın sen?
He, tamam o zaman. Çok aysa ben bunu çakmayayım mı?
Çakma bebek Sonic, ben sana videodan sonra göstereceğim sen. A, şey yapma. Şşt, gel gel, kimseye söyleme.
He tamam göstereceğim değil mi?
Gösteririm gösteririm, çaktırmayın arkadaşlar. Öyle bir şey. E, evet hazırsan bebek Sonic üçüncü turumuza geçelim.
Vay be Enes amca bu turu da şansı. Ama üçüncü tur beraberlik. Ben kazanırsam beraberlik olsun mu?
Tamam. Sen kazanırsan beraberlik olsun, tamam mı?
Tamam lan. Kazanacağım lan.
Hadi bakalım arkadaşlar, arkadaşlar hazırsanız şimdi üçüncü tura geçelim. Bu sefer ise neydi bu? Ee, ismini unuttum arkadaşlar bunun. Telaşlı mıydı? Endişeli miydi? Öyle bir şeydi ismi. Böyle turuncu bir şey böyle. Anladınız siz kim olduğunu. Hazırsanız başlayalım. Üçüncü tura geçelim. Demin de attım arkadaşlar. İşte üçüncü turumuza başladık. Şu an hemen bitirdim ben, gördüğünüz gibi. Böyle bir, hani bunun tedirgin miydi ismi? Endişeli miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Unuttum şu an ismini ya. Vallahi siz biliyorsunuzdur. Yorumlarda yazın. Yemin ederim unuttum. Endişe, tedirgin gibi bir şeydi. Böyle bir şeydi işte. Bu çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. En çok beğendiğim aralarında bir öfkeli, ikinci bu, üçüncü de Neşe oldu arkadaşlar. Şimdi Bebek Sonic ne yapmış? Bir hemen Bebek Sonic kontrol edelim.
<laughs> Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Bebek Sonic ne yapıyor arkadaşlar acaba? Hemen bir bakayım bir dakika. Şöyle anam bir dakika görünmez diyelim. Şöyle bir görünmez olayım. Hemen şurada hop. Bakalım Bebek Sonic ne yapmış? Lan bir dakika. Lan bu benimkinin kafası. Bir dakika bir dakika.
Bir dakika hemen şöyle Vanish'ten çık. Bir dakika ya da Vanish'e gir. Sen şimdi bittin, ben bunu arkadaşlar şimdi kafasına kum yağdırmaz mıyım? İzleyin bakın şimdi. Ya da anvil mi yağdırsam? Anvil anvil. O daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi buraya bir dakika. Set yapmadan önce post birimizi atıyoruz. Sonra buraya gidip arkadaşlar post ikimi atacağım. Bekleyin. Şuradan şöyle birazcık aşağı doğru in. Birazcık daha aşağı doğru in. Post ikimi de arkadaşlar buraya atıyorum. Hop. Şimdi buraya set. Set anvil yazıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız yaptım. Bakayım oldu mu? Ee, hiçbir şey olmadı.
Hani çancadan da çağırdım. Demek yine yaparsın he, ben de yaparım. Oyun dondu gibi ama. Ana ana.
<laughs> Arkadaşlar çünkü ben set anvil yazdım. Yani şimdi buraya anviller yağacak bir sürü. <gasps> Ondan dolayı dondu oyun. Bakalım gelsin nasıl olacak? Oyunumuz çökecek mi? Çökmesin de arkadaşlar. <laughs> Şey olsun yani.
Ne oluyor oğlum, oğlum çekiyor lan, nasıl oğlum bu?
Yes. <laughs> İşte geldi arkadaşlar. Nasıl?
Abo! Oğlum ne oldu lan?
<laughs> Bakın arkadaşlar full anvil yağdırdım. <laughs> Çok iyi oldu, tamam. Şimdi bitirebilirim süreyi. Hemen şuradan şöyle geçelim. Bebek Sonic süremiz bitti.
Hop hop hop, bitemez, nasıl biter?
Nasıl ya? Bu ne bebek Sonic?
Bir dakika, ben bunu repleştireyim. Ee, şey, Enes amca bak kafasına nasıl olmuş.
Kötü olmuş burada. Ne, bir dakika. Sen bir şey yaptın. Hey, e, silemezsin. Öyleydi.
Hayır böyleydi canım benim. Aa, o çayı makine de bitmedi.
Ya sen benimkinin kafasını çalmışsın.
Hayır bu benimkinin kafası. <laughs>
Sen var ya çok kötüsün oğlum. Sen var ya beraberlik için böyle bir şey yapacağına inanamazdım.
Ya yaptık canım benim.
Benimki daha güzel. Benimkinin vücudu da var. Seninkinin tek kafası var.
Bana ne? Benimki de çok ucu oldu. Bana ne?
Hayır ya, hiç de güzel olmadı.
<laughs> Ulan var ya ne kadar gücü oldu.
Ulan bebek Sonic. Arkadaşlar intikam aldı bildiğiniz ya. Ama ben sana gösteririm birazdan. Şimdi arkadaşlar ben buna bir troll menüsü çakayım da şunu şurada hapsedeyim, görürsünüz şimdi. Şimdi bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce videonun sonuna gelmeden önce bakın ne yapıyorum. Game sıfıra geçirdim arkadaşlar bebek Sonic.
Lan ulan çıkart beni, çıkart.
Ha ha ha, ya söylersin hile yaptığını itiraf edersin ya da sonsuza dek burada kalırsın bebek Sonic. Seç bakalım birisini.
Hayır ben buradan kaçıyorum. Ben buradan kaçış yapıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum buradan kaçıyorum. Evet buradan böyle ana ana ana. Oğlum kaçacağım ben buradan, tamam mı? Kaçacağım. Kaçacağım ben buradan, kaçacağım.
<laughs> Özür dilemiyorsun he, tamam. Sen bilirsin o zaman. Gel gel. Gel gel. Buraya gel. Ben şimdi sana gününü gösteririm. He, kaçabileceğini mi sandın? Al o zaman sana bir tane.
Ah ah. Oh my godness. Oğlum, olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır ben buradan kaçacağım. Hayır ben buradan kaçacağım, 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 kaçacağım. Hayır ben buradan kaçacağım. Beni bırak.
Özür dilersin <laughs> ya da hile yaptığını itiraf eder.
Sen de çabuk itiraf et hile yaptığını, çabuk, çabuk şöyle, çabuk.
Söylemiyorum, çabuk itiraf et.
Ah, kafa, o, ana.
<laughs> Çabuk itiraf et. Çabuk dedim sana, çabuk.
Bir dakika, şunu kırayım da itiraf edeceğim. Ya ya, ana.
Enes amca, Enes amca, Enes amca, Enes amca. Tamam tamam bir dakika. Ben kaçmıyorum, tamam bir dakika.
Kaçmaya devam ediyorsun he? Ben de o zaman sana ne yapacağım biliyorum.
Ne yapacaksın söyle. Söyle lan adam sen söyle içine. Hadi lan söyle sen lan. Sen şimdi konuşun oğlum.
Hadi gel gel bak şimdi sana ne yapacağım. Bak gel buraya, gel buraya.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın? Ne yapacaksın çabuk söyle.
Hop, görüşürüz.
Oğlum çekti.
<laughs>